Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz kızlar?
Slime yapıyoruz.
Pause slime yapıyoruz.
Evet.
Evet, burada evde bulduğumuz çeşit çeşit bir sürü malzemeler var. Önlerinde tabaklar var. Siz slime'ları tabağa boşaltın bakalım. Şimdi arkadaşlar, ben kumandayla bastığım zaman Sinem dediğim zaman Sinem duracak. Melek Sinem'e katacak. Melek dediğim zaman Sinem Melek'in tabağına bir şeyler katacak. Absürt bir slime yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Kim kazanacak? Kimin slime güzel olursa o kazanır. Hadi bakalım başlayın. Slime'larınızı dökün bakalım. Evet. Sinem pembeden başladı. Melek yeşilden. Doldurun bakalım. Şuraya boş kap bıraktım kızlar. Kaplarınızı oraya, çöplerinizi oraya koyabilirsiniz.
Ah,
Evet. Sinem. Hadi Melek hızlı ol, şimdi başlatacağım bak, çabuk acele et. <laughs>
Bitirdim.
Başka bir şey katmak istiyorsan katabilirsin. Evet, hadi bakalım.
Neyse bunu katmayacağım, bunu katacağım.
<laughs> Sinem durdu. Tamam, duracaksın <laughs> Melek'cim. <laughs> Sinem tamam, başlayabilirsin, devam edebilirsin. <laughs> Sen ne döküyordun? Ay, kabartma tozu döküyormuş. Ama çok oyalandın. O yüzden durdur başlattım. Hızlı olun, tamam mı?
Sinem yeşilsin.
Melek. Hadi Sinem, çabuk Sinem. Neler katacaksın? Allah'ım, hep ketçap. <laughs> Melek. Tamam. <laughs>
Sinem yeşilsini uzatsana.
Yok, simler en son. Simler yok şu anda. Şimdi slime'larınızı katın. Tıraş köpüğü falan katmak istiyorsanız katın.
Ne katsan ne katsan.
Ben tıraş köpüğü katacağım.
Sinem. <laughs> Eli havada kal. Elini indirebilirsin. Elini ağrır öyle. İndir elini.
Ah.
O kabartma tozunu yiyeceksin kızım. <laughs> Konuşabilirsin Sinem.
Hayır. Hayır.
<laughs> Vanilyayı da yedi.
Sen görürsün.
<laughs> Sinem.
Melek.
Sinem başlayabilirsin.
Sıkamıyorum.
Sıkamıyor mu? Ben yardımcı olayım mı anneciğim? O jel herhalde, köpük diye. Ver bakayım bana bir. Aa kızım şey yap. Şu köpükten kullan. Bu ne kadar sertmiş. Evet. Jel iptal.
Karıştırabilir miyim?
Tabii ki. Evet, kumandamızı alalım. Melek. Sinem acele et. Ne koyacaksın içine? Vanilya mı? Hadi bakalım. Şu mis gibi koksun slime'larımız. <laughs> Melek, durabilirsin. Ya başlayabilirsin daha doğrusu.
Sen bittin var ya Sinem.
Biraz daha slime katın isterseniz. Bakın burada bir sürü slime var.
Ben bundan slime katacağım.
Sinem slime kat istersen kızım.
Benimki bir güzel olacak.
Bir karıştırın, bir rengini bir görelim ya. Nasıl bir renk slime'ınız olacak merak ediyorum. Kızım sürekli kabartma tozu ben yüklenmeyeyim. Başka şeylerden katın, tamam mı?
Sinem bana ketçaptan daha fazla koydu.
Sinem dur bakalım. Evet, hangisini alacak acaba?
Sen görürsün.
Yüz temizleme köpüğü.
Kolum var.
Neyse boş ver.
<laughs>
Kolum ağrıyor.
Bundan koy.
O ne?
Bunu döküyoruz.
Ha gayret.
Yeter bu kadar. Fazla koyma.
Kız çok az koydun.
Bir şey olmaz.
Hadi başka bir şey koyacaksan koy. Acele et, acele et. Çabuk çabuk çabuk. Süren bitiyor, süren bitiyor.
Ah, ah.
<laughs> Dur Sinem. Çikolatalı slime'ımız da hazır.
Yes, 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 yes.
Sinem başlayabilirsin.
Biri benim slime'ıma sarı ne ay mavi bir şey dökmüş.
Ama rengi çok hoş, güzel oldu seninki. Bak bir fosforlu böyle.
Asıl benimkine bak.
Sarıyla yeşili karıştırdım.
Annem senin çikolatalı bir slime oldu biliyorsun değil mi?
<laughs> Benim.
Çok tatlı. Vanilya, çikolata her şey var içinde. Kabartma tozu.
Aa, benimki su yeşili oldu. Daha çok şey yaptım.
Melek dur bakalım. Hadi Sinem, acele et Sinem.
Sen bana.
<laughs>
Oh. Sırf bunu koyman için koymuştum.
Allah Allah. <laughs>
Ne?
Karıştırabilir miyim?
Hayır, sen daha duruyorsun. Sinem ne yapacak acaba? Acele et Sinem, süren bitiyor. Ondan sıktı zaten o. O iyi bir şey.
Sık sık.
<laughs> Melek başlayabilirsin.
Tamam.
Ben de Sinem'e çok iyi bir şey sıkacağım.
Ah, kolum ağrıdı.
Jeli bir kere deneyeceğim.
Jeli sıkamadık ablacığım ya. Sert ağzı. Sıktı tamam.
Sıkayım mı? Ben mavi ekleyeceğim. Acaba rengi nasıl olacak?
Şimdi
Sinem dur bakalım.
konuşayım.
Dur.
Aferin. Ah.
Melek bence kötü şeyler koymasın içine.
Bir şey olmaz.
O iyi bir şey hadi.
Ben tıraş köpüğü koydu diye koydum.
Bak orada şampuanlar duruyor, parfümler duruyor. Onlardan koysanıza.
Ne diyeceğim?
Ha dur ben geçemiyorum ki parfümleri.
Hangisini istiyorsun? Ben yardımcı olayım sana.
Mor parfümü.
Mor parfümü. Bir saniye. Telefon. Evet. Bu parfümümüz mü? Al bakalım.
Alacağım diye sürem bitiyor.
Evet hadi çabuk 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 çabuk.
Bana nerede?
Sinem başlayabilirsin.
Sinem ne durumda senin slime?
Acaba dökmeyeceğim ya da vazgeçtim.
Güzel.
İyi karıştır anneciğim. Hızlı karıştır. Slime mi katacaksın içine? Kat bakalım. Meleğin pofuduk pofuduk bir slime oldu.
Ay şu anda dokunmak istiyorum.
Ama daha olmadı. Onlara daha boraks katacağız. Melek dur bakalım.
Oo.
Evet hadi bakalım Sinem ne katacak
Çekeyim.
Şimdi zamanını söyleyeyim mi?
acaba?
Sen bana katmıştın ya.
Ya sen aynısını yapmana o iyi bir şey. Bak kötü bir şey katsana.
Onu ben koydum ama.
Sinem.
Yapamıyorum ki.
Ben sana parfüm kattım. Parfüm katsana.
Ha şampuan kat hadi. Aslında o da çok kötü değil. O da güzelleştirir bu arada slime'ı.
Oh, güzelleştir dediğinde için bir rahat oldu.
Evet. Melek. Başlayabilirsin. Kendine döküyor ya. <laughs>
Oh.
Oo.
Sineminki lila oluyor.
Evet.
Sen de lütfen.
Sinem dur bakalım. Pause Sinem. <laughs> Evet o da parfümü. <laughs>
Sen görürsün.
Bir kabartma tozu daha Sinem'e. Güzel kokuyor muymuş Sinem? Tamam Sinem dur. Pause. Hadi bakalım şey başlat. Başlattık.
Ben onu şimdi kapatmaz mıyım?
Melek. Onu ceza olarak Sinem'e sıksana. Kendine sıkma onu. <laughs> Melek. Bak sana tüyo veriyorum Melek. <laughs>
Şimdi sıkacağımı biliyorum.
Sen güzelleş.
Kendinize sadece slime koyun arkadaşlar.
Beni daldı.
Sinem yapma Sinem sen. <laughs> Ya bunlar oyunu <laughs> anlamadılar herhalde. <laughs> Kendilerini kötüleştiriyorlar slime'larını.
Son gücümle.
Birinizinki yeşil, birinizinki pembe oldu. Rengimiz ortaya çıktı artık belli.
Aa! Ya oraya koymam mı lazım?
Koy bakalım çöp. Evet. Melek dur bakalım. Kızım Meleğe çabuk.
Sabunga.
Hadi bakalım sık sabunu. Melek başlayabilirsin. Tamam Sinemcim dur.
Sen görürsün şimdi. Ben sana ne sıkacağımı akıl ettim bile. Görürsün.
Allah ne kötü şeyler var.
Oho, sen daha benimkini görmedin.
Ama arkadaşlar yani mis gibi kokuyor burası. Bildiğiniz gibi böyle parfümler, kolonyalar artık. Sinem bir dur bakalım sen.
Aktı.
Oo.
Hepsini bitireyim de.
<laughs> Sinem dur. Başladı.
Çıkamadım ki. Oh, sen görürsün dedim ben.
Çok iyi oldu.
Yalnız kabartma tozu var ya, seninkini böyle bildiğin mayalandırdı yani. Fostuk fostuk oldu. Arkadan sesler geliyor. Arkada bir seyircimiz var. Oradan tiyo veriyor.
Tiyo verdi. Ben onu birazcık duydum. Ay sen hemen tiyo.
<laughs> Tiyo mu vereyim sana? <laughs> Kabartma tozu dök. <laughs>
Tamam.
Kabartma tozu kalmadı ki, ikisini de ben döktüm.
Orada bir tane daha var sanki. Boş mu? Ay, onlar vanilya anneciğim.
Az dökeyim ben.
Onları dökeceğim.
Neyse dökeyim ben kendime.
Ay şunu kendime döksem.
Ben de onu kendime dökeceğim. Ben sırf Sinem kazansın diye kendi slime'ımı kötüleştireceğim.
Evet, evet. Ne kadar fedakar arkadaşlarsınız siz öyle.
Şaka şaka.
Pasta yaptım ben.
Aslında ben pasta yaptım. Tam krema oldu.
Ama gerçekten aradaki fark görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Melek böyle pofuduk pofuduk oldu. Sinem kabartma tozundan dolayı pütürük pütürük böyle kabardı bildiğin. Herhalde fırına verse kek olarak gelir karşımıza.
Az önceki biraz ağır oldu gibi.
Evet. Melek dur bakalım.
Oh, der keyfim der. Az önce.
Tabii Sinem karar verinceye kadar.
Bitti ki o. <laughs> Sinem'deki güce bak. Bari kaşığa dök. Kaşıktan bulaştırayım.
Evet. Tamamdır. Bir gücü bitti. Melek.
Aç bakayım, aç. Çek elini. Melek dedi.
Tamam. Melek dedim. Hadi Sinemcim kendi slime'la. Kendi slime'la ilgilen bakayım sen.
Benim gittikçe pofuduklaşıyor. Böyle pasta kreması gibi.
Ne dersiniz? Boraksları katalım mı yavaş yavaş? Aa, ne diyeceğim? Burada iki tane simimiz var.
Bir Sinem mavi kullanacak mı?
Şimdi zaten seninki biraz yeşil olduğu için yeşil sim sana yakışır. Sen de al mavi simini kat bakalım. Bunları komple katın içine.
Hepsi mi?
Evet evet, hepsini dökün onu anca. Ay görüntüye bak ya. Bayılıyorum şu simlere. Çok güzel değil mi?
Oha, çok güzel oldu. Allah, parmağıma da geldi ama. Benimki iyice salataya döndü. Yeşil susamlı salata.
Evet. Şimdi artık arkadaşlar Melek'inkine biraz boraks katalım. Melek çünkü kıvamı güzel gibi şöyle.
Ben dökeyim mi?
Sen onu hepsini dök ablacığım anca çünkü onda az var. Sinem karıştır, hızlı karıştır anneciğim, boraks geliyor. Karıştır.
Tamam tamam tamam.
Tamam zaten onda da az vardı. Bunlar bitsin.
Anne.
Karıştır hemen.
Ah.
Evet olacak işte, slime olacak bu, hadi.
Bir şey diyeceğim, oyunu kim kazanacak yani? İyi yapan mı kötü yapan mı?
<laughs> İyi yapan tabii ki. Kimin slime'ı güzel olsa o kazanacak.
Bana ekleme.
Şimdi görür o zaman.
Aa, kolum ağrıdı.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz slime'larımıza boraksı kattık ama
Kolum ağrıyor. Kolum ağrıyor.
umutsuz vaka bunların slime'ı.
Anne ben bunu azıcık şey yapsam, oynasam aşağıda ellerimde.
Ben
Yok ablam, o artık çıkmaz yani, bak şey yapmıyor, toparlanmıyor.
Anne ben böyle yapsam.
Hayır hayır, toparlanmıyor ki o. Toparlansa 3 şişe boraks kattık yine de olmadı.
Benimki oluyor.
Yapacak bir şey yok. Karıştırın bakalım, olursa olsun.
O nasıl olacak ki?
Ama yani bu kadar tabii kabartma tozuymuş, ketçapmış filan, çikolataymış katarsanız olmuyormuş arkadaşlar. Biz bunu <laughs> deneyerek öğrendik değil mi kızlar?
Evet.
Ya da biz yapamadık. Bilmiyorum arkadaşlar, yapanınız varsa yazsın yani. Biz yapamadık.
Bu video 30.000 olursa bunun devam gelecek.
Allah Allah, öyle mi olacak?
Yani daha zorlayıcı gelecek yani.
<laughs> Bizim bu slime'lar çöplük slime oldu. Olmadı maalesef. Üzgünüz.
Kolum ağrıyor.
Bir dahakine daha güzelini yapalım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Evet kızlar.
Seni çok seviyorum.
Bir bay bayınızı alırım. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.
Çok güzel.
Bunlar karıştırmaya devam etsin arkadaşlar.